Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi üçte, e, şu anlık için oynadığım taktiği ve beğendiğim bir taktiği, e, sizler için göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada, e, takımım tam değil ama taktik okey. Şimdi ben eski takımımı yapayım hemen şuraya. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ben bu taktikte arkadaşlar klasman, e, neredeyse bire çıkacağım. bire çıkarım büyük ihtimalle. Neredeyse arkadaşlar klasman bire, e, doğru gidiyorum bu oynadığım taktikle ve gerçekten güzel olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Yani gerçekten oynarken dedim ki, e, gerçekten güzel bir taktik olmuş dedim. Şöyle oyuncularımı alayım ben. Hmm, hepsini teker teker alacağım. Ondan sonra, e, zaten şeyi yaparız hocam. Neler, e, hangi oyuncuları oynatmak gerektiğini falan filan orada söyleriz. Şöyle Fabinho'muzu alalım. Bu arada şu an kendi ne, hangi, hangi takımla oynuyorsam o takımı şu an alıyorum. Haberiniz olsun. Yani yedeklerine birebir yani. Yedekleriyle beraber alacağım. Ee, bizim Messi abi vazgeçilmez. Ona var ya dört tane beceri bastım ayrıyetten. Onun dışında Mbappe. Bu Mbappe'yi kullanıyorum arkadaşlar. Bende diğeri de var. Bu fırsatçı golcü olduğu için santrafora daha uyum sağlayabiliyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Diğer Mbappe'yi niye kullanmıyorsun diyenler için şu Mbappe. Aslında en iyi özelliklerdeki Mbappe bu. Şöyle de karşılaştıralım isterseniz. Bakın ofansif farkındalık doksan. Top sürmesi daha iyi, pasları daha iyi sol tarafın. Bitiriciliği daha iyi. Hızlanma aynı sayılır. İkisine eksi üç artı üç aynı. Bakın şut gücü, zıplama, fiziksel temas daha fazla. Sadece bunun dengesi daha fazla. E, Soldaki Mbappe, yani sağdaki Mbappe'nin sadece dengesi daha fazla. Diğer bütün konularda soldaki Mbappe daha iyi ama ben fırsatçı golcü olduğu için sağdakini kullanıyorum. Yani sırf oyun, oyun özelliğinden dolayı. Ben bu takımda abicim sol beki kimi koyuyordum ya? Bir tane defansif bir bekim vardı benim. Kim abi o? Hmm, kimdi lan?
Oğlum ben hem Mendy'yi kullanıyordum ha, Mendy ya. Benim ta arkadaşlar en eskilerden beri kullandığım oyuncudur Mendy yani. Gerçekten mükemmel. <clears throat> Sevdiğim bir oyuncu da ayrıyetten bir de. Şöyle pozisyon sol bek diyeyim. O Mendy'yi bulalım abi. Meğer Mendy buradaymış lan. Abicim bizde de var ya Mendy, Rüdiger tamam. Takım bu değildi arkadaşlar. Sol açığa da sol açıkta da arkadaşlar Neymar kullanıyordum ben. Şu benim yüzlük Neymar'ı kullanıyorum. Bu takımla arkadaşlar neredeyse birinci klasmana kadar çıktım. Ben maksimum üçüncü klasmana çıkmıştım. Hiç zorlamamıştım ama orası ayrı da. Şeye kadar çıkmıştım yani ben abi. Bir de buraya ben bir tane Alaba koyuyorum. Ay Alaba diyorum. Ee, buraya sol bekte oynayabilen Luke Shaw'u koyuyorum. Yedeğe bir, bir isim daha atacak olursak şöyle diyorum. Yedek olarak kaleci koymuyorum arkadaşlar ben yedeğe. Sol açığımız var. Bir de buraya bir tane e, Son Heung-min. Nerede abi o? Nerede o Son Heung-min abi? Onu koyuyorum. Bitiyor yani benim iş. Neredesin lan? Heh, burada. Aa bu C olmuş. Her neyse arkadaşlar bu şekildeydi yani. Evet arkadaşlar ben bu kadroyla neredeyse e, tekrar tekrar söylüyorum ama klasman bire kadar çıktım ve arkadaşlar şimdi baştan başlayayım ben size anlatmaya. dört üç üç taktiği, orta saha gerçekten kalabalık oluyor. Orta sahanızın bir tanesini orkestra şefi koyacaksınız. E, Yani orkestra şefi fark etmez. Kimi olur, herhangi bir Luka Modric olur. Ama defans yapabilen olursa iyi olur. Yani o açıdan Kimmich gerçekten güzel olur. Ben Lobotka'yı kullanıyorum. Gayet de memnunum abi. Adam çok iyi oynuyor maç içinde. Fabinho, buraya bir tane ön libero koyacaksınız arkadaşlar. Yani Casemiro da olur, Fabinho da olur. Herhangi bir ön libero koyacaksınız. Ee, buraya da arkadaşlar bir tane tam orta saha atacaksınız. Pellegrini boşluk kullanınca aynı. Yani Pellegrini defansa da geliyor arkadaşlar. Çünkü defansif katılımı yetmiş yedi. O maç içinde seksene çıkıyor. Yani Pellegrini de geliyor arkadaşlar defansa. Yani tam orta saha gibi bir şey aslında Pellegrini de baktığınız zaman. Çünkü hem ileri gidiyor hem geri geliyor. Buraya bir tam orta saha, buraya bir ön libero, buraya da bir orkestra şefi koyuyorsunuz. Orta sahanız tamamlanmış oluyor.
Şimdi Santrafor'a ben Mbappe tercih ediyorum. Çünkü ka- gerek kaçmalarıyla olsun. Ya ben mesela Messi'ye şuradan pas atıyorum abi. Mbappe direkt koşmaya başlıyor. Bu açıdan seviyorum Mbappe'yi. O yüzden Santrafor'da kullanıyorum. Ve Santrafor'unuz fırsatçı golcü olsun. Yani oraya ileri doğru koşu yapan birini alın arkadaşlar. Lewandowski olur. Herhangi bir fırsatçı golcü alın. Yani Benzema'yı falan almayın gidip de. Yoksa e, ileri doğru koşular yapmaz abi. Sol açı arkadaşlar, e, yaratıcı oyun kurucu Neymar kullanıyorum. Neymar arkadaşlar e, şey içeri doğru koşular yapmıyor ceza sahasına ama şu açık pozisyonlarına bekliyor abi. Yani tam olduğu konumlarda bekliyor. E, ben Neymar'a pas atıyorum. Neymar'a pas attığım anda abi hem Mbappe koşmaya başlıyor ileri doğru hem Messi koşmaya başlıyor. Geriye gelen forvet ama niyeyse bu adam ileri doğru koşuyor abi Messi. Ben buna şahit oldum. Kaç kere şahit oldum hem de. Messi abi tamam geriye de geliyor ama ben top Neymar'a geldiğinde abi Messi oradan yardırmaya başlıyor. Buradan arkadaşlar Neymar'la L bir üçgeni bir gönderiyorum Messi'ye. Adamın sol beki falan e, bana hani Neymar'a doğru gelmiş oluyor, yaklaşmış oluyor. Dolayısıyla orada bir boşluk oluyor. Neymar'dan Messi'ye atıyorum abi topu. Messi ile oradan yardırıyorum. Ya ya Messi ile vuruyorum ya Mbappe'ye pas atıp zaten golümü buluyorum. E, bunu çok yaptım. E, gerçekten de güzel oluyor. Aynı şekil Neymar çok ileri koşmuyor. Ben genellikle Neymar'la atıyorum L bir üçgene. Hem Mbappe'ye hem Messi'ye Neymar'dan pas dağıtımı yapıyorum abi ben. Çok iyi oluyor. Buraya arkadaşlar eğer ki sizin sol açığınız ceza sahası içine kat etsin diyorsanız buraya gezici kanat. Bakın e, oyuncunun özelliği gezici kanat olması lazım arkadaşlar. E, onun dışında ben buraya Neymar'ı kullanıyorum. Yani gayet de memnunum diyebilirim. Mutluyum yani Neymar'dan. Siz de buraya yaratıcı oyun kurucu herhangi bir oyuncu kullanabilirsiniz. Ben de mesela abi Rafael Leao ikinci olarak yedekten Rafael Leao'yu alıyorum. Boşluk kollayan oyuncu olduğu için bu adam abi ceza sahasına giriş yapıyor ve gol bulabiliyorum Rafael Leao'yla. Yani gerçekten arkadaşlar bu kart eğer elinizde varsa kesinlikle oynatın. Ya benim için ikon gibi bir şey bu Rafael Leao yani. Gerçekten her şey var. Yani aradığınız her şey var. Bir tek kafası düşük. Hani kafa toplarında biraz sıkıntı çekiyor ve paslarda ufak sıkıntıları var. Onun dışında çok güzel kart. Mükemmel bir kart yani. E, Messi zaten Messi abi. Ben Messi'yi yani genel olarak futbol oyunlarında seviyorum ve kullanıyorum. Hani bu isterse mesela PES iki bin on sekiz olsun, on beş olsun, on üç olsun. Ben her şekilde Messi'yi zaten banko benim FIFA kadrolarımda da PES kadrolarımda da olan bir oyuncu Messi. Kesinlikle kullanırım yani banko. Messi abi tabii bundan birkaç sene sonra efsane olacak. Belki o zaman bulamayacağız bile ama şu anlık tadını çıkartıyorum ve çok memnunum arkadaşlar Messi'den de. Yani gerek şutları, gerek pasları, top sürmesi özellikle diğer oyunculara göre muazzam top sürüyor. Messi'yi o açıdan çok seviyorum. Ee, yani burada siz de Messi kullanabilirsiniz. Herkese zaten şu Mbappe'yi de bedava verdiler. Messi'yi de bedava verdiler. İkisinin uyumu güzel oluyor yani. Onu orada kullanabilirsiniz. Gelelim e, stoperlerimize. Stoperlerin biri yok edici olsun arkadaşlar. Diğeri de arkadaşlar e, oyun kurucu stoper öneriyorum. Ben ikisini de yok edici kullanmama rağmen bu yok ediciler arkadaşlar e, oyunculara böyle yani yok edici adı üstünde abi. Yok edici, anladınız mı? Adı üstünde arkadaşlar. Yani rakibe çok aşırı bir şekilde baskı yapıyorlar. Yani hiç beklemediğiniz bir anda Koulibaly mesela şu Fabinho'nun bölgesindeki adama baskı yapmaya gidebiliyor. Öyle sıkıntıları oluyor ama ben Koulibaly'den aşırı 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 memnunum. Yani benim büyük ihtimal oyun sonu defansım gibi bir şey. Hani C moralli de oynatıyorum, A moral. Bütün moralli Koulibaly'yi oynatırım yani. E moralli hariç. E çok düşük. D de çok yani C moral bile gelse oynatırım ben Koulibaly'yi abi. Çünkü mükemmel bir defans. Yani her şey var abi adamda. on numara bir defans yani abi. Çok iyi savunması var. Şöyle özelliklerini de göstereyim zaten. Turkuazları görüyorsunuz yani çok iyi abi. Hızlı hızlanma da var arkadaşlar. Oyun içinde e, mesela oyuncuları yakalayabiliyor. O açıdan çok iyi Koulibaly. Buraya da bir tane oyun kurucu kullanabilirsiniz. Ben Rüdiger kullanıyorum. O da yok edici. Ama ikisinin uyumu bence çok güzel oluyor. Bir denemenizi öneririm eğer Koulibaly'niz ve Rüdiger'iniz varsa. Ve burayı geçtik arkadaşlar. Ama kesinlikle bir tane yok edici olsun abi. İki oyun kurucu çok kötü olur. Bir yok edici bir oyun kurucu kullanabilirsiniz. Yani güzel olur. Şimdi ben geldik bek konusuna abi. Çoğu kişi, çoğu kişi demeyeyim de. Yani bek kullananlar da abi hücumcu bek kullanır. Mesela Carvajal, işte Alexander Arnold gibi. Ben arkadaşlar bunlara karşıyım ve şu Di Lorenzo çok iyi oyuncu. Yani aşırı hoşuma gitti. Neredeyse abi top kesmesi falan çok iyi. Bu adam arkadaşlar ben savunmacı bek defansifimi veriyorum bu adama. Ve gerçekten çok güzel bir şekilde orada savunmasını yapıyor. Adamlara yetişebiliyor zaten. seksen beş hızına falan geliyor. Di Lorenzo mükemmel abi. Yani oynatmıyorsanız eğer Di Lorenzo'yu bir deneyin. Gerçekten ben çok beğendim Di Lorenzo'yu ve gerçekten çok iyi iş yapıyor.
Benim kullandığım, çok sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Buraya iki tane arkadaşlar savunmacı bek kullanıyorum burada da oyuncu özelliği olarak. Mendy'yi de defansını ve hızını görüyorsunuz zaten arkadaşlar. İkisi çok iş yapıyor. Hani savun yani defansifi veriyorum abi ikisine de. on numara oradan hiç ayrılmıyorlar. Defansını yapıyorlar. Tabi bazen istisna olabilir yani. Kaleci zaten güvendiğiniz bir kaleciyi buraya koyabilirsiniz. Benim Courtois şu anlık mevcut olarak bana göre en iyi kaleci konumunda benim için Courtois. Yani diğer kalecileri de denedim. Neuer olsun, Maignan olsun. Ee, bir de Oblak iyiydi arkadaşlar. Bakalım benim kaç tane kalecim var. Bunları geçiyorum. Meret. Meret'i denedim. Ortalama bir kaleciydi. Yani çok iyi diyemem. Courtois buna bin basar. Yani iyi bir kaleci fena değil. Yani fullleyemedim henüz zaten ama fena bir kaleci değildi açıkçası oynattığımda. Ama Courtois varken siz de takdir edersiniz ki Meret e, yedek olabilir yani. De Gea'yı fullleyemedim. Bir şey diyemeyeceğim. Oblak'ı oynattım. Bayağı bir maçımda oynattım. Güzeldi yani. Oblak iyi kaleciler arasına koyabilirim. Alisson da iyi kaleciler arasına koyabilirim. Fullleyemedim henüz ama e, karşıma gelen oyunculardan falan biliyorum. E, Alisson iyi kaleci. Donnarumma e, oynattım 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 Donnarumma'yı. Yani bayağı bir maç deneme denedim aslında. Abi yani bana çok şey gelmiyor ya. Hani her maç her maç iyi oynayabilen bir oyuncu gibi gelmiyor. O yüzden yani bazen aşırı böyle saçma sapan goller yiyor arkadaşlar ve bu beni deli ediyor. Diğer kaleciler de yiyor ama Donnarumma da iyi kaleciler arasına hadi koyarım yine ya. Maignan balondu. Çünkü niye arkadaşlar? Şu savuşturmasından dolayı. seksen bir savuşturma. Herif yandan vuruyor. Adamın önüne sektiriyorlar sürekli. Çünkü savuşturması çok düşük. Yakalaması düşük. Ee, yani balon da abi. Elek gibi yani. Golleri yiyordu. Hiç beğenmedim Maignan'ı. Ederson Moraes leş. Kalecilik özellikleri ne kadar iyi olsa da e, aman abi. Uzak durun. Ben yaptım siz yapmayın diyorum. Uzak durun Ederson Moraes'ten. Neuer çöp. Deneme fırsatım oldu. Yine iyi kaleciler arasında koymuyorum. Ederson'u da koymuyorum. Maignan'ı da koymuyorum. Ee, onun dışındaki kaleciler iyiydi yani. Fena değildi. <clears throat> Evet arkadaşlar ve de taktik olarak hangi neler veriyorum oyuncularıma. Şimdi bireysel talimatlardan buradan arkadaşlar Messi'ye bir tane kontra hedef veriyorum. Yorulmasın diye ben çıkartmıyorum çünkü. Defansa derin çizgi verip Fabinho'ya veriyorsunuz. Bu arkadaşlar çok işinize yarıyor. Özellikle bu taktikte çok işinize yarıyor. Çünkü orta sahanızda zaten dolu oluyor ve Fabinho defansınızın arasına katılıyor. Yani resmen orada Beşli defans oynamış gibi oluyorsunuz. Çok kalabalık oluyor. Rakip de çok bir şey yapamıyor yani siz de takdim edersiniz ki öyle bir şey olunca. Güzel abi. Şu iki şeyi de, derin çizgiyi verin abi ama kesinlikle. Defansif Mendy diyorum ve defansif Di Lorenzo diyorum. Benim ta şeye birinci klasmanı çıkarken ki yaptığım, uyguladığım taktikler bunlardı ve gayet de başarılıydı. Siz de arkadaşlar bir deneyin. Bu arada hızlı kontratak Zidler oynuyorum. Menajer olarak Zidler taktiği. Ee, yani bir deneyin arkadaşlar. Verim alırsanız bana da yorumlarda yazarsınız zaten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.